Fark et, düşün, hisset, yaşa.
Sevgili dinleyicilerimiz, Güne Bakan'da Fark Et, Düşün, Hisset, Yaşa köşemizde değerli hocamız Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Psikoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Hakan Turkcapar telefon hattımızın diğer ucunda. Değer, değerli hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Ee, hoş bulduk. Merhabalar herkese.
Ee, biz e, sevgili dinleyicilerimiz Fark Et, Düşün, Hisset, Yaşa kitabımızı da aslında kendimize bir yol haritası olarak önümüze koyduk ve bu kitaptan ve değerli hocamızın kıymetli bilgilerinden faydalanarak yolumuzda ilerlemeye devam ediyoruz. Ee, aslında bugün biraz şu beyni biraz yakından tanıyalım istiyoruz. Ee, her şeye hükmediyor, her yerde bir beynimizin işte ön lobu, arka lobu, e, bizim bütün davranışlarımıza, duygularımıza, hislerimize, yani bu beyin nasıl bir e, organdır ki bütün vücudumuza hükmetmeyi başarıyor. Bugün biraz aslında beyni yakından tanıyacağız değerli hocamızla.
Evet.
E, çünkü çok gizemli bir yolculuğa çıkacağız sizlerle birlikte. E, bakalım hocamız bize neler anlatacak. E, hocam aslında şöyle de başlayabiliriz. İnsan hayatındaki en önemli hedefi nedir ve beyin bu hedefe nasıl bir katkı sağlar?
Evet, evet. Şimdi bizim e, işte göz görme organımız, kulak duyma organımız, işte ayaklar hareket ediyor, kas sistemiyle birlikte hareketimizi sağlıyor. E, bu anlamda hani vücudumuza baktığımızda duygu, düşünce ve davranışlarımızı yönetmeyle ilgili organımız da beyin. E, dolayısıyla eninde sonunda, hani bu sebep anlamında demeyeyim ama bir şekilde bizim ruhsal tepkilerimiz ve davranışlarımız beynimizle ilgili. Bunu hani e, insanın e, bir tür hani yönetici merkezi e, gibi de düşünebiliriz.
Evet.
Daha doğrusu e, beyin dış dünyada olan bitenleri algılama, değerlendirme, yorumlama, daha sonra da tabii buna uygun yine yeni tepkilere, konuşmalara, davranışlara yol açma anlamında bu olayların olup bittiği bir e, organ. E, yani işte yemek yediğimizde diyelim e, bir besin alıyoruz, işte midemiz onu sindiriyor, daha sonra işte vücuda e, gönderiyor. Beyin de aslında e, dış dünyada bütün olup bitenleri, olguları, olayları, konuşmaları, bütün algıları e, değerlendiren, yorumlayan, bir anlamda hazmettiren, daha sonra da ona uygun e, tepkiler e, üretmemize yardımcı olmasını beklediğimiz bir organ.
Evet.
E, peki, e, bu organ, e, şöyle hani derler ya, e, beyin aslında her şeyi kontrol ediyor, her şeyi yapıyor diye. Ben en çok neyi merak ediyorum biliyor musunuz değerli hocam? Şimdi, e, hani akrobatlar, e, işte bu camların üzerinde yürüyenler, ne bileyim ateşin üzerinde yürüyüp gösteri yapanlar, hep derler ya ben işte aslında beynimle kendimi kontrol ediyorum. İnsanın ayağı yanmaz mı, ne bileyim canı acımaz mı?
Evet.
Beyin bu kadar duyguyu, bu kadar hissi, duyuları dahi nasıl kontrol edebiliyor?
Şimdi beynimizi bir tür e, hani benzetme, teşbihte hata olmaz derler. Bir tür e, bilgisayar ama hani organik bir bilgisayar, işte adına nöron dediğimiz sinir hücrelerden oluşuyor ki seksen beş milyar nöron var ve bunlar sürekli birbiriyle etkileşim halinde ve bu nöronların, bu seksen beş milyar nöron birbiriyle uyum halinde, inanılmaz bir iletişim, etkileşim halinde çalışıyor.
Evet.
Yani mucizevi, dediğim gibi hala sırlarını tam olarak çözemediğimiz bir e, muhteşem bir e, organ. Şimdi e, beynin e, bütün yaptığı her şeyden bizim <laughs> haberimiz olsa hani e, yaşamımızı sürdüremeyiz. Şimdi bir kısım şey vardır ki otomatik yürütülür. Yani bizim herhangi bir şekilde e, ilgilenmemize gerek kalmaksızın beynimiz onu otomatik aynen e, yürütür.
Hı hı. Göz kırpmak gibi belki, değil mi?
İşte iç organlarımızın çalışması, çalışma hızı, yürürken efendim adımımızı ne kadar kaldırıyoruz, ne sertlikte yere basıyoruz.
Hımm.
Aslında bizim doğal ve sıradan zannettiğimiz pek çok şey e, beynimiz tarafından ayarlanıyor. Bunu hani beynin işlevlerinde bir şekilde e, yapısal olarak ya da işleyiş olarak bir sorun olduğunda anlıyoruz. Örneğin işte hani bir yerden bir yere giderken diyelim yönümüzü değiştirdik, geri döndük. İşte e, bizim beyinde bazal ganglion adını verdiğimiz bir ardışık hareketleri düzenleyen merkezimiz var.
Hı hı.
Burada eğer hasar olursa oradaki nöronlarda yaşla veya çeşitli etkilerle dopamin dediğimiz madde azaldığında, dopamin içeren nöronlar azaldığında işte o zaman Parkinson hastalığı ortaya çıkıyor ve kişi çok yavaş hareket ediyor, titriyor vesaire. Yani e, böyle bizim e, belki de binlerce işlevimiz var beynimiz tarafından üretilen.
Hı hı.
E, aynı zamanda ikinci kısmı ki hani bizim daha çok farkındalığımızın olduğu alan diyelim. İşte e, insanı insan yapan veya diğer canlılardan da ayıran kısım beynimizin e, ön kısmı, bu frontal lob diyoruz.
Akıl. Evet.
Frontal ön demek. Yani par- parmağımızı alnımıza koyduğumuzda bir santim altındaki o bölge en insana özgü olan, e, insanda en fazla gelişmiş kısım.
Hocam şu anda hemen <chuckles> dediğiniz noktaya <chuckles> dokunuyorum teknik yönetmen arkadaşımla birlikte.
Evet. Evet.
Eee, şu an peki biz dokunduğumuz zaman, eee, o onda bir hareketlenme oluyor mu o nöronlarda?
Evet. Muhakkak. Çünkü e, Şimdi oraya dokunduğumuzu nasıl e, hissediyoruz? Hani duyu hissi. E, öncelikle işte e, duyu reseptörleri var ciltte. Bunlar basıncı algılıyor. Daha sonra duyu sinirleri vasıtasıyla beyine gidiyor.
Hı hı.
Yani bizim vücudumuzdaki bütün e, uç organ dediğimiz her yerden gelen sinirler eninde sonunda e, merkezleri beyinde.
Hı.
Bir e, nöron dediğimiz sinir hücresinin e, metrelerce uzanan e, uzantıları var. Her yere uzanıyor. Dolayısıyla e, aynen bir e, elektrik kablosu gibi düşünün ki nasıl ki elektrik kablolarında hani etrafında bir yalıtım olur.
Evet.
İşte e, sinirlerin uzantılarının da etrafında miyelin dediğimiz kılıflarla aynen kablo gibi yalıtım olur. Ve bir tür elektriksel uyarıyla bu bilgi e, beyne götürülüyor. Beyinde daha sonra bunun ne olduğu değerlendiriliyor. Yani o da çok önemli. Mesela siz oraya dokunabilirsiniz. O dokunmayı algılayabilirsiniz ama onun ne olduğunu değerlendirmek de ayrıca beynin bir e, işlevi.
Diğer görevi.
Yani e, farkındalık dediğimiz şey.
Hı.
Dolayısıyla ardından da tabii o e, algıya göre de bir e, davranış, bir tepki üretmek gerekiyor. Yani diyelim e, oraya bir sivri bir iğne e, dokunduğunda acı hissi ve hemen refleks olarak ne olur? E, kendimizi e, geri çekeriz.
Sakınırız. Tabii.
Tabii sakınırız. Yani e, bütün bunları ayarlayan e, beynimiz. Ve beynin e, hani genel olaraktan eskiden işte her bölgesi ayrı ayrı işlevleri var. Ağırlıklı olarak belli bir görevi yerine getiriyor. Örneğin işte e, bizim e, şakak bölgesi dediğimiz bölge e, diyelim temporal lob daha çok konuşulan dili anlama, e, konuşma merkezinin olduğu kısım.
Hı hı.
Yine geçmiş anıların depolandığı bölüm. Efendim e, beynimizin yan lobları nesne hareketlerini takip etme, anlama, şekillerini, yerleşimlerini kavrama gibi.
Hı hı.
İşte arkadaki bu e, lob, en arkada yer alan oksipital lob diyoruz, arka kafa. Daha çok görme ve görme algısı. Yani kişinin gözleri sağlam olsa da, görme siniri sağlam olsa da oksipital lobda bir problem olduğunda gördüğünün ne olduğunu anlayamaz. Ama şunu söyleyeyim, e, yani bütün bu merkezler böyle e, birbirinden ayrı da değil, ayrıca koordineli bir şekilde de e, çalışıyor.
Çalışıyor.
Onun dışında beynimizin e, duygusal beyin adını verdiğimiz limbik sistemi var.
Evet.
İşte hafıza merkezi var. Daha bunlar iç kısımda yer alıyor. Beynin kabuk kısmında değil de iç kısmında yer alan.
Hı hı.
İşte korku merkezimiz dediğimiz amigdala var. İşte vücut sıcaklığımızı, tansiyonu ayarlayan hipotalamus dediğimiz bölgeler var.
E, ve e, yapılan çalışmalar şunu gösteriyor ki duygusal tepkilerimiz tek bir bölgeyle ilişkili olmayıp neredeyse bütün beyni e, ilgilendirir. Ayrıca daha sonra da otonom sinir sistemi dediğimiz otomatik çalışan sinir sistemi yoluyla da bütün iç organlarımızı da e, etkiler.
Hmm.
E, yani e, oldukça e, karmaşık ve muhteşem bir dizayna sahip bir e, organ.
Evet, biz şu anda o bilgisayarların e, işletim sistemini anlamakta güçlük çekerken belki bir insan beyni e, kaç bin e, bilgisayara bedel, öyle değil mi?
Tabii. Evet, evet. E, hatta o konuda yap, pardon e, yapılan şeyler var.
E, hocam, ha buyurun.
Hani bir bilgisayar e, simülasyon. Dünyanın en gelişmiş bilgisayarlarından bile ki e, bu yılını hatırlamıyorum tam olarak. Belki şu anda daha gelişmiş bilgisayarlar yapılmıştır ama dünyanın en hızlı e, bir dördüncü bilgisayarından e, yaklaşık hani o bilgisayar insan beyninin bir saniyede yaptığı bir işlemi ancak kırk dakikada yapabiliyor.
Hı hı.
Yani dünyanın en hızlı bilgisayarlarından bile yaklaşık işte binlerce kat daha hızlı çalışıyor beynimiz.
Daha. Evet. E, bir de tabii hani hep e, halk arasında bilinen bazı doğrular var ama gerçekten doğru mu diye siz aynı zamanda bir tıp doktoru olduğunuz için sormak isterim değerli hocam, bizi aydınlatın lütfen. Şimdi beyin hücrelerinin yenilenmediğini öğrendik biz hep biyoloji derslerimizde. Gerçekten yenilenmiyor mu yoksa?
Evet, evet.
<laughs> E,
Biz de öyle öğrenmiştik ilk e, tıp fakültesine başladığımızda. Ama artık biliyoruz ki e, beyin hücreleri de buna nöroplastisite deniyor.
hı hı.
Yeni, yenilenebiliyor, e, ortama, çevreye göre değişebiliyor. Dolayısıyla bu artık bu bilgi e, eskidi.
Evet. E,
E, her zaman beyin ve plastik, zaten plastik hani değişim anlamında kullanılıyor.
hı hı.
Nöroplastisite de e, sinir sisteminde nöronlardaki değişiklik anlamına geliyor.
Hı hı.
Beynimiz değişime açık. E, ha şu olabilir. Yani öğrenme mesela sonuçta nedir? E, bir şeylerin e, hafıza oluşumudur. Ve bu da sonuçta hani beyni bir hard disk gibi düşünürsek, nasıl ki bir bilgisayarın hard diskine bilgiler yazıldığında biz onu çıplak gözle göremesek de aslında yapısal anlamda küçük e, noktacıklar, o bir sıfır şeklindeki byte'larda bir değişiklik oluyor.
Yüklenir bir yerlere. Evet.
Sonuçta şu anki yaşantıda sizin beynimiz, beyninizde, benim beynimde, bizi dinleyen insanların beyninde bir değişiklik meydana getiriyor ki biz bunu hatırlayabilelim. İşte o değişiklik mesela en azından nöronlar arası e, bağlantıyı sağlayan sinaps dediğimiz birbirine yaklaştığı bölgeler var.
Hı, doğru.
Hafıza dediğimiz şey bu sinapslarda değişiklik oluşumu. Yani mikro düzeyde yaşantı da beynimizi her an değiştiriyor.
E, o, o anlamda da plastik e, beynimiz.
Hı hı. Hocam bir de e, yine eski bilgilerimize dayanarak söyleyeceğim ama onda da varsa lütfen <laughs> yeni eklenen bilimsel çalışmalar benimle paylaşırsanız çok sevinirim. E, mesela beynimize bir darbe, diyelim kafamıza bir darbe aldık. İşte çok sert bir darbe aldık.
Evet.
Hani beynin bazı bölümlerinden bahsettiniz ya, ön lobu, işte amigdalası, hipotalamusu ve vesaire. E, beynin o darbe alan kısmı hasar gördüğünde oranın, yani o bölgenin yaptığı işlemler hasar mı görüyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii o hasarın düzeyine bağlı. Aslında beyin çok işte dikkat edersek çok sert bir kutunun içinde, kafatasının ve o kutunun içinde de çok farklı tampon mekanizmaları var. Bizim bütün beyin beynimizi saran bir takım zarlar var. Kafatasının iç kısmını saran zarlar var. Ama bunun dışında kafatasıyla beyin arasında bizim beyin omurilik sıvısı dediğimiz bir sıvı var.
Hı hı.
Yani bu bir anlamda beyni korumak için evet tampon bir e, bölge gibi.
Koruyucu mu? Evet.
Yine içtiğimiz ilaçlar, yediğimiz şeyler öyle kolay kolay beyne geçmez. Kan beyin engeli deriz biz. E, her madde, her ilaç bunu aşamaz. Yani beyin bir tür korunaklı ama tabii ki sonuçta hani çok e, ağır bir travma, e, darbe olduğunda e, o bölge hasar görürse o bölgenin işlevleri e, gidebilir, e, yerine gelmeyebilir.
O bölgenin işlevini hocam başka bir bölgeye aktarmak mümkün mü?
Tabii o bölgenin iş, e, beyin bir ölçüde yapar bunu.
Yani beyin onu yapıyor mu?
Tabii ki telafi edilebilir bir düzeydeyse o bölgenin işlevlerini başka bir bölge bir düzeyde e, görebilir. Zaten beynimiz sağ ve sol beyin olarak iki kısımdan oluşuyor. E, bir kısım e, işlev diyelim işte vücudumuzun sol yarısının hareketleri sağ taraftan, sağ yarısının hareketleri sol taraftan, çaprazlama, duyu sinirleri yine çaprazlama gider.
Hı hı.
Yani vücudumuzun sol tarafının duyu hisleri sağ tarafa, sağ tarafının sola, böyle bir çapraz yapar.
Sağ beyinde. Hı hı.
Ama diyelim zaman içinde o nöronlarda akut dönemde bir bizim ödem dediğimiz travmaya bağlı bir geçici bir işlev kaybı olabilir. Bazen o azaldığında da yine yavaş yavaş işlevler gelebilir. Kalan e, beyindeki nöronları yine daha çok kullanarak, geliştirerek bir miktar telafi edebilir kişi ama hani böyle tamamıyla büyük bir travmada e, telafi maalesef söz konusu değil.
Hı hı. Birebir değil. Yani bir trafik kazası olduğunda, Allah korusun, hani ciddi bir trafik kazası olduğunda çok...
Evet. Ama o e, dediğim gibi E, travmanın türüne bağlı değiş, değişiyor.
Bağlı.
E, bir takım çalışmalar var o konuda. Hani e, kök hücre adını verdiğimiz hücrelerle ama özellikle bu felçler için vesaire e, kullanılıyor.
Hı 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 hı.
Ama henüz e, daha deneysel e, aşamada bunlar.
Henüz sonuca ulaşılmış değil. E peki hocam biraz da şu duygulardan bahsetsek.
Evet.
E, çünkü duygularımız da hani bilgisayar bölümleri gibi beynimizin bir yerinde yer aldığından bahsettiniz.
Evet.
E, bazen o duygular bizi korkuya sürüklüyor, bazen heyecana, bazen ağlatıyor, bazen neşelendiriyor. Bu duygular beynin neresinde nasıl oluşuyor ve bizi nasıl, e, o, e, duygumuzu fiziksel olarak göstermemize neden oluyor?
Şimdi e, bizim e, duyu, duyu, duygularla ilgili merkezimiz beynin iç kısmında yer alan ki duygusal beyinde denir, limbik sistemle ilişkili. Şimdi diyelim bir e, travmatik bir olay yaşadınız, bir yerde kaza geçirdiniz. Daha sonra o kaza geçirdiğiniz bölgeye gittiğinizde ya da kaza geçirdiğiniz araca benzer bir araca bindiğinizde kendinizi kötü hissedersiniz.
Gördüğümüz.
İşte bunu sağlayan mesela hafıza merkezi dediğimiz hipokampüs beyindeki. Ee, yine amigdala dediğimiz merkez korku e, merkezi de denir. E, diyelim bir e, size kötülük yapan bir e, bir durum. Varsayalım efendim e, işte yine bir e, size saldırdı birisi. O saldırganı gördüğünüz anda veya o saldırıyla ilgili işaretler, kokular e, burnunuza geldiğinde ya da bir işte yangın yaşadığınız e, bir travma, o yangındaki duyduğunuz kokuya benzer bir koku olduğunda hemen e, korku tepkimiz aktive olur.
Aynı hisleri duyuyoruz değil mi?
Bu işte amigdala ile yine e, ilişkili aynı zamanda. E, bizim e, fobi dediğimiz e, koşullanmayla ortaya çıkan, örneğin bir köpek sizi ısırdı işte ya da havladı çok yüksek sesle, köpekten korktunuz. Bunlar e, yine amigdala dediğimiz merkezle ilgili.
Evet, o köpek korkusu bende de şöyle var hocam.
Şimdi
Yani hani çocukken, e, köpek tarafından kovalanan bir çocuk şu anda mesela, e, ne kadar istese de o kadar yaklaşamıyor.
hı hı.
E, uzaktan sevmek çok güzel ama böyle hani çok da yakınıma gelmezse <laughs> sevinirim düzeyinde.
Evet, evet.
Demek ki, e, bütün bu işlemler aslında amigdalada oldu bitti çocuklukta ve şimdi tepkileri gösteriyor.
Ee, evet, evet. Çünkü e, şimdi beyindeki aslında e, duygunun hani yapısal anlamdaki e, ortaya çıktığı yer beyin. Ama o nereden etkileniyor? İşte hem e, olan bitenlerden e, etkileniyor. Hem güncel hem geçmişteki. Yine aynı zamanda e, beynimizdeki bu duy- duygusal merkezler ön beyinden de etkileniyor. Yani Düşünceler de bizde e, bir takım olumsuz duygulara yol açar.
Duygulara sebep oluyor. Evet.
Örneğin sizi bir arkadaşınız e, evine davet ettiğinde e, belki aklınıza hemen acaba köpeği var mı gelebilir ve işte sorabilirsiniz ona.
Evet.
O zaman da bir tedirginlik duyarsınız e, aynı şekilde.
Var mı? <chuckles> Doğru.
Bu e, yani ilk kısım e, temel duygular ve ona bağlı tepkiler aslında e, bütün gelişmiş canlılarda var. Ama bu ön beynin etkisiyle ortaya çıkan e, duygular, yani düşünceyle ortaya çıkan duygular daha insana e, özgü olan kısım. E, yani e, tabii hem bizi bir anlamda avantajlı hale getiriyor bu gelişmiş ön beynimiz. İşte olayları yorumlama, öngörme, düşünme, planlama anlamında. Ama bazen de ruhsal açıdan da e, sıkıntılarımızın da kaynağı olabiliyor.
Evet.
Özellikle düşünceyle ortaya çıkan e, sıkıntılar için.
Evet, tam bu noktada değerli hocam müsaadenizle biraz depresyon ve ruhsal çökkünlükten de bahsedebilir miyiz? Hani dediniz ya düşünce de etkili diye. Bu depresyonda gerçekten düşünceler mi etkili yoksa beyin fiziksel olarak da bir şeyler yapıyor mu?
Evet. Şimdi şöyle, e, ikisi de etkili. E, hep şöyle düşünmek lazım ruhsal sorunlarda. Bir yapı var ve yapısal yatkınlık var. Bir de onun e, o yapısal yatkınlığı zorlayan çevresel olaylar var. Şimdi de, mesela depresyon için düşündüğümüzde yapısal yatkınlık nedir? Bir genetik yatkınlık. Bazı insanlar, bu bizim e, nöronlar arası işte serotonin dediğimiz bir e, noradrenalin dediğimiz iletim maddeleri vardır. E, şimdi bu serotonin daha sonra geri alınır e, nöron tarafından ve tekrar kullanılır. Şimdi bu serotoninin geri alımını düzenleyen genin iki türü var. Kısa ve uzun. Eğer e, kişi de bu kısaysa, ikisi de kısaysa, çünkü her genden bizde çift halinde bulunuyor.
Hı hı.
İkisi de kısaysa mesela o kişilerin depresyona girme olasılığı daha yüksek.
Yatkınlıkları. Hı hı.
Biri kısa biri uzunsa orta düzeyde, ikisi de uzunsa daha zor giriyor depresyona. Yani e, unutmamamız gereken şey, hani bazı insanlar e, bunun hani psikolojik, evet, e, bunun yansıması nedir?
Depresif kişilikte olabiliyor, değil mi?
İşte insanların yaklaşık yüzde kırkı ellisi daha karamsardır.
Evet.
Yani bu e, ama bu tabii tek boyutlu bir şey değil. Şimdi yapısal bir yatkınlık var diyelim genetik olarak ve bu kişi bunun üzerine erken dönemde bir travma yaşarsa, hani o demin e, beynin plastikliğini konuştuk.
Evet.
Bu beyne e, ileriye doğru kalıcı bir etki oluşturabiliyor. Yani bizim yine stres altında, belki haftaya işte bedenimizi daha çok konuşuruz.
Hı hı.
E, Hormonal sistemimizde bizim stres altında ortaya çıkan, stresle mücadeleye yarayan kortizol hormonumuz vardır. Normalde hepimiz hangi tür stres olursa olsun, işte e, psikolojik stres olsun, ortamla ilgili ortam sıcak olsun, yorgun olalım, bu kortizol salgılanır. İşte bu kortizol salgılanması erken dönemde travma yaşamışsa bir insan, bir ayrılık, kayıp, ölüm, kötü muamele, bu insanlarda o kortizol yükselmesi daha çok oluyor, daha yoğun oluyor ve daha zor düşüyor. O zaman da işte depresyona biyolojik anlamda daha eğilimli hale gelebiliyoruz.
Evet, hem anne babadan aldığımız genler, hem ondan hem ondan hem de yaşadıklarımız.
Evet, hem de e, ve o da beyni etkiliyor o nöroplastisite nedeniyle.
Evet. E, beyin bu noktada hangi faaliyetini gerçekleştiremediği için depresyona giriyor kişi?
E, beyin e, o durumda kendini, mesela kortizol kısa süreli olarak stresle baş etmek için, zorlanmayla baş etmek için iyi ama kortizol sürekli yüksek kalırsa da bu sefer örneğin e, hafıza e, azalmaya başlıyor.
Hmm.
Örneğin e, kişinin işte midesinde efendim ülser olabiliyor, psikosomatik hastalıklar ortaya çıkabiliyor, tansiyon problemi, şeker.
Evet, değil mi? O da var. Stres oldum, mideme vurdu. Ee, hep e, çok söylenir.
Tabii. Evet. İşte o kortizol yüksekliği dediğim gibi kısa vadede güzel bir şey ama e, sürekli yüksek kalırsa da o zaman e, vücudun tamamını olumsuz etkilemeye başlıyor.
Evet.
Kişinin uyku uyanıklık döngüsü bozuluyor, uykuları azalmaya başlıyor, iştahta değişiklikler ortaya çıkıyor, davranışsal olarak halsizlik, vücut olarak daha doğrusu halsizlik, kolay yorulma, enerji azalması oluyor.
Hı hı.
Aslında bütün bunlar beynin e, bir anlamda vücudu korumak için e, yaptığı geri çekilmeye dönük, enerji kaybını azaltmaya dönük olarak vücudu etkilemesi e, esasında.
Evet. E,
Ama bir noktadan sonra hani aşırı evhamlı birinin e, koruma yerine e, psikolojikman zarar vermesi gibi beynimizde bize maalesef e, ruhsal rahatsızlıkların oluşumuna doğru e, bir e, seyir izlettirebiliyor.
zarar verdiği. Evet, evet. Evet, tıpkı programın başında sorduğum gibi hani şu camların üzerinde yürüyen adam örneğini vermiştim. O beynine telkinler gönderiyordu. Bu tür ruhsal çöküntülerde de beyne telkinler göndermek yeterli bir çözüm olur mu?
Evet. Aslında şöyle, o cam üzerinde yürüyen kişi düşünmüyor bile. Yani bunu yapa yapa beynin otomatik sistemine artık aktarmış, hareket sistemiyle ilgili bir şey.
Hı hı.
O kişi orada düşünmeye kalksa orada yürüyemez, <laughs> adımları bozulur.
Oo. <chuckles> Evet. <chuckles> Doğru.
Şu anda biz nasıl konuşuyoruz? Hani efendim ben e, acaba şunu mu söylesem, bunu mu söylesem, dediğim anlaşıldı mı, anlaşılmadı mı, ses tonum iyi miydi, kötü müydü? Bunlara girersek ne olur? <laughs> Konuşmamız bozulmaya başlar.
Söyleyeceğimizi unuturuz. <chuckles> Doğru.
Evet. E, yani bunu zaten beynimiz otomatik bir şekilde e, yapıyor.
Yapıyor.
Telkin e, dediğimiz şey, yani terapi kısmında onu detaylı da ele alırız. Bu işlevler yürümediğinde aslında var olan doğal işlev, doğal iyileştirici mekanizmaları devreye sokamadığımızda o onları devreye tekrar almak anlamında e, bizim kullandığımız yöntemler.
Hımm. Evet değerli hocam, bugün aslında çok gerçekten inanılmaz bir yolculuğa çıktık sizinle birlikte. Yani o beynin nöronları arasında dolaşıyormuş gibi hissettim kendimi.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz sesinize, yüreğinize e, sağlık.
Ben teşekkür ederim.
E, önümüzdeki haftada hani siz nasıl devam edelim, bedenimizle devam edelim.
Bedenimizi e, bedenimizi konuşalım. Çünkü bedenimiz de e, beyinle bağlantılı ama ondan farklı özellikleri de var.
Evet. Bir de hormonlar falan giriyor değil mi galiba beden deyince işin içine?
E, evet, evet. Onları e, ele alalım.
Tamam.
Kitaptaki sırayı izlemiş oluruz öylece de.
<chuckles> Tamam. Tamamdır değerli hocam. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee,
Ulaşmama e, yardımcı oluyorsunuz. Sağ olun.
eksik olmayın. Ee, sevgi ve saygılarla uğurluyoruz sizi.
Sağ olun. Teşekkürler.
Sevgili dinleyicilerimiz, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Psikoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Hakan Turkcapar Fark Et, Düşün, Hisset, Yaşa köşemizde bizlerle birlikteydi. Bugün biraz beynimizi, beynimizin gizemli derinliklerine doğru yola çıktık. Önümüzdeki hafta da bedenimiz, beynimizde nasıl bir ilişki içinde ona değinmeye çalışacağız. Bugün biraz nasıl bir yapıya sahip olduğunu, bölümlerini, hangi faaliyetleri gerçekleştirdiğini, özellikle tehlikeleri fark edip nasıl kaçtığını, nasıl e, savaştığını, otonom sinir sistemini biraz e, sizlere aktarmaya çalıştı değerli hocamız. E, önümüzdeki haftada yine e, güzel ve ilginizi çekeceğini umduğumuz konularla bölümümüz e, devam edecek. Şimdi güne bakan güzel bir müzikle devam ediyor.